Hanımlar beyler, dünyanın en kısa müzikli talk show'u Bir Daha Söyle'ye hepiniz hoş geldiniz. Bu programda en sevdiğiniz şarkıları daha önce hiç dinlemediğiniz şekillerde dinleyeceksiniz. Ben sunucunuz Kıvanç Talu ve bugün konuğum Şehinşah.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun Kıvanç?
Çok güzel, çok keyifliyim. Sen iyi misin?
İyi, güzel. Programına geldik bakalım.
<laughs> Bakalım, bakalım başımıza neler gelecek gibi bir bakalım mı bu?
<laughs> Bakalım. Zor, zor, zor bir süreç. Zor bir süreç. Abiler falan zaten.
Sen daha bekle, sen daha bekle.
Aynen. Bir şirkete düştük yani, o belli. <laughs>
Şehinşah.
Evet.
Gülünçsünüz, siz ünlülük takıntılı bir sürüsünüz, virüssünüz, dürüst olalım baylar, biz müzisyen, siz düpedüz tüccarsınız, traklerinizse süprüntü günü kurtarır ancak.
Hı hı. Kotarır ancak. Evet.
Abi sen biraz sinirli misin?
Yani o an öyle olabilirim. O anki ruh halim. Şu an sinirli değilim. Şu an gayet.
Şu an değilsin ama hani ya bu işin şeyinde mi vardır bu? Kanında mı vardır bu hafif bir sinirler yani?
Yani aslında yani bir konuda var olmaya çalışıyorsan, biraz zaten kendini ifade etmeye çalışıyorsan her şey bir yerden sonra sinirle paralel ilerliyor gibi.
Çünkü sinir de yani hardcore bir his yani gün sonunda onu kullanıyorsun.
Evet, evet. Yani yumuşak olsa da aşk da bir isyan değil midir yani?
Kesinlikle öyle ama yani gönül isterdi ki senden de böyle bir hani tatlı tatlı aşk şarkıları, anladın mı?
Evet. Yaptım, yaptım arkadaşlar.
<laughs> Yaptım, yaptım, yapıyorum.
Yapıldı. Yapıldı. Bunlar yapıldı. Daha yeni yapıldı arkadaşlar.
Peki bir şey soracağım. Bu rap, hip hop dünyalarında kendine bir nickname seçmek çok zor değil mi? Yani atıyorum mesela Şehinşah. Abi nereden geldi aklına, anladın mı?
Benim ilk nickname'im zaten çok rezildi. Yasak. Böyle Yasak diye böyle çok net bir anlamı.
Ya. <laughs> Yasak güzelmiş aslında.
Sonra Horizon işte kullandım, ufukla paralel. Sonra lise işte kitabının arkasında sözlük vardır ya böyle 10 sayfalık falan, orada Şehinşah'ı gördüm. Anlamı çok hoşuma gitti, cezbetti beni.
Ne anlamı ne?
Kralların kralı, işte padişahların padişahı.
Sen var ya.
Yürü be. Yürü be, güzel.
Ya biz burada Şehinşah ne demekmiş yani?
Ya işte oradan da aldı götürdü. Bazen ismi seni bulur, bazen sen ismini bulursun derler. Ben buldum ismimi.
Abi çok çok iyi. Ya ben çünkü mesela atıyorum kendimi düşünüyorum. Yani hani kendime baktığımda hani benden en fazla ne bileyim yaralı papatya falan hani.
Ama Kıvanç.
Ya abi Kıvanç çıkamıyoruz işte, anladın mı?
Kıvanç.
Atıyorum ne çıkar benden? Bana mesela yarın şeyi çıkarıyorum, albümü çıkarıyorum. Ne gireriz bana isim?
Dur düşünüyorum. Semiramis.
Tırsak papağan.
Semiramis <laughs>
Semiramis.
Semiramis.
Nasıl? Olur. Bence çok iyi sahne ismi.
Semiramis.
Semiramis.
Hanımlar beyler, bundan sonra Semiramis'im.
Semiramis unisex bir isim değil mi bu arada? Öyle diyebiliyorum.
Hiç fark etmez ki bana.
Olsun.
<laughs>
Yani ben pazarlayan kişi benim. Ben karışmaman lazım.
O zaman bundan sonra Şehinşah Production'dan çıkan Semiramis olarak
Karma. Karma.
Şehinşah Fit Semiramis.
Feat Semiramis.
<laughs> Olacak. Biraz sonra. O kadar yakın ki.
Peki şunu gerçekten merak ediyorum. Bu hip hop dünyasındaki bu disler.
Hı hı.
Abi bunlar şey mi? Hani kurmaca mı gerçek mi? Çünkü atıyorum hani ne bileyim benim albümüm çıkacak diyelim. Alo Şehinşah, beni dislesene. Ya da ne bileyim senin albümün çıkacak, ben seni bir diseyim.
O denli olmuyordur da sözlü olmayan bir anlaşma gibi de olabilir yani.
Var mı inceden?
İki kişinin de karşılıklı ihtiyacı varsa belki hani biri birine diss atınca aa ben de atayım ki hani yolumuzu bulalım diyorlardır ama bireysel olarak gidip söylediğini hiç duymadım, ne yalan söyleyeyim.
Ha. Anladım.
Ama yani gerekli olduğunu düşünen çok var. Yani bunun bir kültür olduğunu ve olması gerektiğini düşünen de çok dinleyici var yani.
Ha ya o şey içten mi geliyor? Hani bir o saldırganlık, anladın mı?
Vallahi içten geldi, hani şimdi kişiye göre değişir. Ben gerçekten sinirli ve anlamı olmayan bir sinire sahipken tabii hani bunu olsun diye yapmıyorum hiçbir zaman.
Hı.
Yani bir kişiyle alakalı bir problemim olur ki yaparım ama dediğin gibi versiyonları da mevcut yani.
Yani abi sizin camiada var mıydı? Ben seni diseyim biraz benim albüm patlasın şeyler.
Abi var tabii canım, olmaz mı?
Ama
Değil mi?
Olmaz mı?
Ama birazcık da magazin dünyasından mı?
şarkıda yoktu. Mustafa Sandal fenadır o konuda.
<laughs> Bak buradan dökülüyor. Buradan dökülüyor.
Evet. Diss atıyordu o.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Çarkın başına geçip bu karmanın kaderini belirleyelim mi?
Hmm. Pekala, tamam.
Hadi gel abi. Al mikrofonunu.
<laughs> Güzel.
Evet. Burada şimdi senin karmanın yeni hali ortaya çıkacak.
Karmamın, evet.
Var mı gözünü korkutan bir şey?
Yani
Ya şu geldi, bittik. Ben sana söyleyeyim.
şu biraz zor.
Ben sana söyleyeyim.
Beni
Ben senden bir Karadeniz türküsü...
neden iki rap var? Hep iki pop da mı var?
Bazı şeyler ikili.
Evet.
Ama ben senden mesela bir Karadeniz türküsü gelsin istiyorum.
Ya özümde vardır Giresunluluk ama hiç şivesi yok.
Vay.
Hafif uşaklık şeyler var mı?
Şivesi gelmedi bize. Yok, sadece E'yi eskiden açık kullanırdım.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Oradan o kaldı diyorsun. Peki o zaman çeviriyorum.
Tamamdır.
Hazırsan.
Sen mi çeviriyorsun?
Bakalım. Ben çeviriyorum.
Hmm.
Karmanın kaderini ben belirliyorum.
<laughs>
Çevirici.
Bakalım Şehinşah bizler için karmayı nasıl söyleyecek? Ve...
İki rap var.
Aa.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar inanılmaz.
Ben şu an aşırı mutluyum. Ben şu an aşırı mutluyum. Şehinşah'a pop söylettireceğimiz için aşırı mutluyum.
Zaten olayınız bu değil mi? <laughs>
Abi o zaman sahne senin.
Yo! Ey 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 ey.
Ah.
Sen.
Şehinşah.
Ne kadar ırgalar ha. De kıskananlar, başımda felaket tutan armağan. Sarın kafam yıkılsın, yakın duman yayılsın. Yoruldum hayattan, sarıldım kafama, yaşamaksa bana da kolaydır sanırım kanka.
Yoruldum, yoruldum.
Bata çıka yol alırım Araf'ta. Ey, yürürüm. Ayaklarım acırar, hükümlüyü, yalanlarım kanıtlar, büyüdüğümü, yükümlülüklerim var. Düşümüm düşer üzerine, işlenirken iş düşünce cümle düzenine serin kan. Rezil heriflerin rezil delileri var, delilerin çağı, kaliteli delirmeli yedi beynim al. Tekin değil trip de herif elinde zar, yenilmeyi bir bilsen olur seninle şans, derdin nedir lan? Soru şehinşah, soru şehinşah, soru şehinşah değil mi?
Derdin nedir lan?
Yargınız prensibiniz algınız değil davam. Olmadım onlardan abim işkencesini Tanrı'nın yerim rahat ey. Evim rahat ey. Cehennemim rahat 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 rahat. Dargınım diğerlerine yansın gemiler ağır ağır karanlık olur. Karışır dolunaya paranoyalar. Aranıyormuşum karakola çağırıyor canamıyor suçum. Gözümde bile nedir benimle? Alıp veremedikleri kesin rapimle. Yakın geçmişimin derin kesikleriyle. Akıl edemedikleri şey incelikler ördelecek ibnecikler peşimde yine.
Şehinşah!
O zaman
Haydi elleri görelim. Şehinşah için.
gelin değil dert, milyon tane sorunla boğuşmam bile. Edin beni red diyor annem onunla konuşmam bile.
Edin beni red.
Aile denince canlanır gözümde eskiler hep etkilendim derin zor.
Aa! Dan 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 dan.
Gelin değil dert beraber baba.
2, 3, 4.
Nakarat o zaman. Karma, karma, daima aleyhime.
Karma. Karma karmayamadı.
Karma, karma, alayamam bana garezine. Var yanım karma, kapıldım ahengine.
Ahengine.
Karmam, armağanım, lanetim ve kaderim.
Karmam, armağanım, lanetim ve kaderim. Woo!
Karma, karma, aleyhime, karma, karma.
Karma daima aleyhime. Karma, karma alayamam bana garizine par yanım karma.
Ma.
Kapıldım, olmuyor, hiç tutmaz bu şarkı.
Abi oldu oldu.
Bu şekilde tutmaz bu şarkı.
Sana öyle geliyor.
Öyle mi? <laughs> Yeah.
Şehinşah için bütün eller havaya.
Adaleti yok, merhameti yok, karma.
Yok, yok.
Adaleti yok, merhameti yok. Ey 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 ey.
Aa. Şehinşah'a pop yaptıran program Bir Daha Söyle burada sona eriyor. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir daha söyle.